Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünler deniyoruz. Bu aslında gratis indirimden yaptığım kozmetik ürünlerin denemesini içeren bir video olacak. Bu arada yüzümde kapatıcı var, rimel var. Sabahtan kalma bir allık var ama almadı. O yüzden bunların üstüne deneyeceğim direkt. Bu Wet n Wild'ın e, Mega Glow Contour Stick'ini almıştım. Ben de bu zaten vardı. Bir kere daha aldım dostlar. Yedek olması amacıyla. Bunu denemeyeceğim bu yüzden. Göstereyim size de. Çok sevdiğim bir ürün ve e, indirimde çok güzel bir fiyata aldım. Kesinlikle almanızı öneririm. Bendeki en açık renk olması gerekiyor. Bununla başlayabiliriz bence. Wet n Wild'ın Impossible Primer Base'i. Bu yüzü nemlendirmeyi, gözenekleri gizlemeyi ve mat bir görüntüyü vaat ediyor size arkadaşlar. Wow arkadaşlar. Şaka mı? Şu şekilde göstereyim. Bayağı yoğun bir yapısı var. Direkt buralarımı. Kokusu çok hoş. Anında bir nemlendirme ve ferahlık verdi yüzüme. Aynı zamanda böyle kadife gibi bir yapısı var hafiften. Bu yüzden de gözenekleri gizleyeceğini düşünüyorum. Hemen emdi cildim zaten. Güzel tutar gibime geldi bir. Beğendim gibi ilk izlenim olarak. Hmm. Arkadaşlar ben güzel bir kapatıcı arayışındayım, tamam mı? Şey diye düşünüyorum. Bir tane olsun kapatıcı elimde. Beğendiğim. Sürekli onu alayım hani. Wet n Wild'da falan hani yüzde seksen indirim var ya. Kapatıcısını gördüm. Onu almak istedim. Ee, önceki formdaki kapatıcısını kullanmıştım bir iki kere. Ama bu değiştirildi mi yoksa yeni mi olarak çıktı bilmiyorum. Megalast Incognito Light Honey rengi. Umarım rengi olur çünkü en açık olarak bunu buldum orada. Biraz koyu gelecek gibime geliyor. Biraz şuralarıma da süreceğim ki bazın etkisini anlayalım arkadaşlar. Biraz sanki bir tık koyu gibi, ha? Ne dersiniz? E, ten rengimi oldu. E, bir tık koyu. Çok bir koyuluğu yok. Yani kullanılmayacak derecede değil. Hızlı sabitleniyor. Kapatıcılığı da bence orta. İlk izlenim olarak fena sayılmaz bence. Biraz bekleyelim. Onu beklerken bir tarafıma e, pudra uygulamayacağım ve bir tarafıma uygulayacağım. Wet n Wild'ın Bare Focus bu transparan pudrasını aldım arkadaşlar. E, transparan pudra kullanmayı genel olarak çok seviyorum. Bunu da denemek istedim. Ben de bunun renkli versiyonu var ama hiç kullanmadım ve rengi koyu, aslında bronzer yaparım amacıyla almıştım. Ay ben çok severim. Şöyle bir gözüme uygulayacağım bunu. Tozu tam pudrayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi Ürün tozutuyor, sevilir mi derseniz bence pudranın tozutması iyi bir şey. Ki bu sizin çizgilerinize daha iyi gireceğini ve bence daha çok koruyacağını söyler gibi hissettiriyor bana. Hem kapatıcıyı uyguladığım yere pudra uyguluyorum, hem de bu primer'ın üstüne uyguluyorum. Ki gözeneklerimin ne kadar kapattığını da görelim. Ay çok iyi. Öncelikle primer'ın bir gözenek gizleme olayı var gibi ama yok gibi de. Gözeneklerim gözüküyor hala. Pudra çok güzel. Kapatıcı çizgilere doluyor. Ama pudralı versiyonunda hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz üzere. Bu da pudranın başarısını gösterir. Çok sevdim pudrayı. Like It'in bu krem allıklarının beş yüz altı numarasını aldım. Arkadaşlar bu şaka mı? Öldürdüm allığı ve bu kadar geldi. Neyse. Şimdi bu yanağıma bunu uyguluyorum. Şimdi benim aldığım fırça da aslında fondöten fırçası. Şimdi oldu. Genel olarak bu markaların bu sorunu oluyor zaten. Pigment sıkıntısı oluyor arkadaşlar. İstediğiniz renge ulaşabilmek için bir tık çabalamanız gerekiyor. Hala aslında aşırı bir fark yok gördüğünüz üzere. Kokusu da hoş. Kötü bir kokusu yok. Çok beğenmedim arkadaşlar <laughs> ya. Niye böyle oldu? Bir de elime baksam. Çok güzel gözüküyor. Rengi çok güzel gerçekten. Pigment olayı bitirdi ya. Pigment olayı. Yapacak bir şey yok. Ve Like It'ten devam ediyorum. Bu Like It'in Eye ve Cheek isimli hem far hem aydınlatıcı yerine geçen dokuz yüz kırk üç numaralı Honey Light highlighter'ı sanırım. Bunu bir deneyeceğiz. Ben bunun allığını çok seviyorum. Aa, şaka mı? Her videoda bahsediyor muyum bundan bilmiyorum. Ama ben sarı alt tonlu highlighter'dan nefret ederim arkadaşlar. Bir de far mı demişti bu? Benim hemen sürme şekli peki. Yine yine aldım fırçayla bir dağıtıyorum şöyle. Şöyle bir şey var bu ürünlerde. Beaulis ve Like It'in genel sorunu bu. Pigment ve alttaki ürünü kaldırma. Şu an benim bu altı sürdüğüm e, allığı kaldırdı. Bakın fırçaya bile geldi. Alttaki allığın sabitlenmemesinden sürdüğüm highlighter'ın sorunu. Far olarak da güzel e, ama içerisinde büyük büyük simler var ve bu simler çok hoş durmuyor. Çünkü altta çok fazla ürün olduğu zaman sıkıntıya yaratabilir gibime geldi. Bayılmadım çok fazla. Beaulis'in Flame It allığına bu altı yüz elli Sunkissed rengi. Şimdi bu kırık mı?
Ya ben bir şey demek istemiyorum gerçekten. Anladı, anlıyorum. İndirim sonuçta bu. Çok fazla bir şey belki de beklememek gerek ama şu ürünlerine kardeşim yazık günah da insana para veriyor ya, para. Bol bol sürdüm. Ben başıma geleceği de biliyorum. Bir de böyle alalım. Bu Like It'ten çok daha güzel. Şaka yapmıyorum. Like It'ten çok daha güzel. Turuncumsuya kaçıyor. Koyu bir renk. Hem yapısı evet alttaki ürünü yine kaldırdı ama onun kadar değil. Bir sene kadar kullanılır. Şaşırtıcı. Bir şeyi beğendim. Neymiş? Glare It aydınlatıcısı. Bu da dokuz yüz elli dört Pink Dust rengi. Şimdi şu Like It, şu bu. Aynı. Gerçekten aynı. Direkt yüzüme uyguladığım zaman ürünü kaldırabilitesi olduğu için bir tık korkuyorum. Ee, bunun rengi daha şampanya bu arada, daha güzel. İçerisinde bakın şak diye şuramda sim var mesela. Siz derseniz ben çok sim severim. Ben derim ki alın. Ama derseniz ki sevmem, almayın. Sim belki far olabilirsin. Hı? Far yapabiliriz seni. Krem far. Far olarak mükemmel. Simlerini gör. Far zaten senin simleri rahatsız etmez. Bu böyle konuşuyor mu hep? onuncu kez onu görüşüm hala konuşuyor. Like It'in bu dokuz yüz yirmi bir Crushed Pearl isimli highlighter'ı. Toz bir highlighter. Bunu bu sefer burama Like It'in üstüne uygulayacağım. Yer kalmadı. Bu sarı alt tonu bir highlighter. Bence kullanılmayacak bir sarısı yok gibi. Yani kameradan var gibi kullanılmayacak gibi bir sarı gibi duruyor ama gerçekte daha hoş duruyor. Şimdi gelelim bu Wet n Wild'ın allık ve brush lighter diye geçen şeyine. Önce bu allığını deneyeceğim. Üstüne toz olarak. Yani laf laf edemem ya. Laf edemem. Wet n Wild ya. Gözünü seveyim. Şu güzelliğe bakın. Bakar mısınız? Şak diye yanak yaptı hemen. İşte bu. İşte bu. Şimdi yanındaki highlighter'ını alacağım. Biraz bu benim sevdiğim highlighter'a benziyor. Fazla mı aldım? Ben bu renkleri seviyorum. Bayıldım. Mükemmel. Aslında benim en çok merak ettiğim şey bu Beaulis'in Dreamy Highlighter'ı. Bu bir koleksiyon ürünü. Eğlenceli bir şeye benzediği için almak istedim açıkçası. Ay çok güzel dokusu. Şaka mı?
Şaka gibi. Ben bunu sevdim dostlar. Beğendim yani ben bunu. Bir kere tam benim sevdiğim ton. Ve doğal bir ışıltı gibi duruyor. Ama aynı zamanda simleri de var içerisinde. Çözemedim. Ben beğendim ya. Bayıldım. Gelelim son iki ürünümüze. İki ürünümüz bir dudak kalemi. Birisi Pre- Printed serisinden. Birisi de Draw It serisinden. Draw It serisinden olan asansörlü olanlar. beş yüz altı numara. Dudağımın bir tarafına bunu süreceğim. Tek sorun e, kaymak gibiler ve kırılıyorlar. Şöyle öylesine sürdüm. Bence gayet hoş ve çoğu rujla uyum sağlayabilir. Şimdi bu da beş yüz bir Rose rengi. Bir tık zor mu geliyor? Arkadaşlar yeni ürünleri <laughs> denediğimiz video bu kadardı. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.